Okan Buruk cezalı Davinson ile sakat İlkay'ın yerine oynatacağı isimleri netleştirdi. Galatasaray'ın hocası stoperde Lemina'yı Kaan Ayhan'a tercih etti. Ayrıca Wilfried Singo'yu da kadroya aldı. Orta sahada Gabriel Sara'dan vazgeçmedi. Tek dikkat çeken değişiklik dün hasta olan Ismail Jakobs'un yerinde eski bir Trabzonsporlu Eren Elmalı'nın 11'de yer alması oldu. Uğurcan Sallai, Abdülkerim, Lemina, Eren Gabriel Sara, Torreira Barış Alper, Yunus, Sane Osimhen, Galatasaray, Trabzonspor maçı için stada geldi Pik. Dünkü idmanda yer almayan ve dinlenen Jakobs, hasatlığına rağmen Trabzonspor maçının geniş kadrosunda olmayı özellikle istedi. Okan Buruk da yedek kulübesinde kendisine yer verdi. Okan Buruk, Trabzonspor maçında Lemina'yı neden 11'de tercih ettiğini şu şekilde açıkladı: "Tercih edebileceğimiz önemli oyuncular var. Başakşehir maçında Kaan'ı stoperde kullandık. Beşiktaş maçında 10 kişi kaldıktan sonra Lemina'nın performansı var. Geçen hafta Lemina'yı stoperde oynattım. Önemli oyuncular ve seçenekler var. Sara'nın form durumu, Torreira dinlenik. O yüzden Lemina'yı stoperde tercih ettik, hızı, kafa topu, sertliği var. Oyun kurulumunda yardımcı olacak."